Mistik Yol'dan merhaba, ben Didem Çiloğlu. Hayatımızda en önemli mutluluk kaynaklarından biri olan doğru ve uyumlu bir ilişkiyi yaşamak için hazırladığımız bu olumlamalar, aynı zamanda ruh eşleri ve içsel bağlantıyı keşfetmek videomuzun da destekleyicisidir. Bu olumlamalar, ruh eşimizi bulmamız ve mutluluk veren bir beraberliği yaşamamızın anahtarı olacaktır. Sözlerin ne kadar etkili ve bilinçaltımızı programlamada ne kadar güçlü olduğunu biliyoruz. Günümüzde şöyle bir dış dünyaya, medyaya ve yakın çevremize kulak verirsek hep olumsuz ifadeler duyduğumuzu fark ediyoruz. Hepimiz bu olumsuz sözlerin ve ifadelerin etkisi altındayız. İşte bu etkiyi azaltmak ya da tümden ortadan kaldırmak için olumlamalardan oluşan video serisi hazırlamaya karar verdim. Az sonra dinleyeceğiniz olumlamaları sessiz ve rahat bir ortamda, cep telefonunuzu kapatarak, kulaklık takmadan benimle birlikte sesli olarak yapmanızı öneriyorum. Kendi sesinizi duymanız bilinçaltı programlamada çok daha etkilidir. Ayrıca bu tarz olumlamaları sıklıkla tekrarlamak yaşamınızı dönüştürmede anahtardır. Doğru ve uyumlu ilişki olumlamaları. Kendimi seviyor ve her halimle kabul ediyorum. Kendime değer veriyorum ve sevilmeyi hak ediyorum. Kalbimi sonsuz, sınırsız sevgiye açıyorum. Kalbimi beğenilmeye ve takdir edilmeye açıyorum. Beni her yönüyle tamamlayacak o özel insanı hayatıma davet ediyorum. Ruh eşim karşıma çıktığında onun doğru kişi olduğunu anlayacak ruhsal olgunluğa sahibim. Ben mutlu ve uyumlu bir ilişkiyi hak ediyorum. Doğru ilişkide gereken dürüstlük ve anlayışı göstermeye hazırım. Ruhsal yönden aydınlatıcı bir ilişkiyi seçiyorum.
Birbirine güç ve umut veren bir ilişkiyi seçiyorum. Ruh eşimle birlikte şu anın tadını çıkarıyorum. Ruh eşimle birlikte keyif almayı ve sevgiyle hayatı kucaklamayı seçiyorum. Doğru insanın hayatıma girmesiyle birlikte bolluk ve bereketim artıyor. Doğru insanın hayatıma girmesiyle birlikte şansım ve yaratıcılığım artıyor. Ben ilişkimde kendimi emniyette, güvenli ve huzurlu hissediyorum. Ben ilişkimde ruhsal, duygusal ve cinsel mutluluğu yaşıyorum. Biz olmak, ben olmak kadar mutluluk verici.